Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız. Şöyle olalım. Bu arada gerçek Minecraft. Kanalımın adı da Salih Alcan İsa. <clears throat> Şöyle yeni dünya oluşturalım. Şöyle oluştur. Başladık. Arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunlar çok önemli. Abone ol, like atmazsanız bir daha da video çekmem bak. Küserim. Tamam mı? Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şöyle başladık. Şimdi şöyle game modumuza geçelim. Şöyle yaratıcı mod. Tamamdır. Şimdi ne yapsak? Arkadaşlar, sizinle beraber bir ev yapalım bence. Çok güzel olur. Hatta villası da olacak yukarıda. Hangi bloktan alsam ya? Arkadaşlar, kusura bakmayın, babam anneme bağırıyor. İşten geldi. Çünkü de annemin babama bağır çıkarması lazım. Hangi renk olsun arkadaşlar? Şu anda bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Herkes siyah, bir de beyaz diyor. Tamam, aldım. Bir dakika. Şuradan başlayalım. Allah, yanlış. Hop, hop. Şöyle. Yap. Gel artık ya.
Şöyle çok oldu bu. Oldu. Şimdi şöyle. Şöyle şunları kırarım. Ya da bir dakika arkadaşlar. Biz